Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün yirmi beş Eylül Pazar, yirmi beş Eylül iki bin yirmi iki Pazar günü e, ve bugün e, bölge yine fokur fokur kaynamaya devam ediyor. Ukrayna'nın e, doğusunda ve güneydoğusunda bulunan dört ilde Rusya'nın yönetim, Rusya'nın şu anda denetimi altında, yani işgali altında bulunan dört ilde referandumlar devam ediyor. Rusya'ya bağlanma referandumları düzenleniyor. Bunlar bu dört il Donetsk, Lugansk yani Donbas bölgesini oluşturan iki il artı Zaporojye ve Herson illeri. Buralarda bu dört ilde Rusya'nın işgal ettiği kısımlarda Rusya'ya bağlanma referandumları düzenleniyor. Ve e, daha önceden e, hatırlayacağımız üzere iki bin on dört yılında Rusya Ukrayna'nın Kırım Yarımadası'nı ele geçirmişti ve Kırım Yarımadası'nda düzenlediği bir referanduma dayanarak referandumda büyük çoğunluk Rusya'ya bağlanma kararı almıştı. Yani e, tabii gerçek sonuçları bilmiyoruz. Fakat Rusya bu referandum sonuçlarına dayanarak e, bu Kırım Yarımadası'nı kendi topraklarına kattığını açıklamıştı. Yani ilhak ettiğini açıklamıştı. Ve şimdi de e, Ukrayna'nın dört ilinde referandum düzenleniyor Rusya tarafından. Bu referandumlardan da zaten Ukrayna e, Rusya'ya bağlanma kararının çıkacağını, çünkü Rusya'nın denetimindeki topraklar buraları, e, onların düzenlediği referandumdan Rusya'ya bağlanma kararının çıkacağını zaten kesin gözüyle bakabiliriz. E, Ve Rusya e, büyük bir ihtimalle bu referandumdan birkaç gün sonra da, yani bu önümüzdeki hafta içinde bu referanduma dayanarak büyük bir ihtimalle bu dört ili kendi topraklarına kattığını açıklayacak. Burayı Rusya'nın parçası ilan edecek. Ukrayna bu referandumu tanımayacağını açıklamıştı ve orada bulunanlara, Ukrayna vatandaşı olup da bu referandumun düzenlenmesine katkıda bulunanların bulunanlar hakkında ceza davalarının açılacağını söyledi. Ayrıca Ukrayna hükümeti orada bulunan Ukrayna vatandaşlarını kesinlikle işgal güçleriyle işbirliği yapmamaya çağırdı. Yani sürekli bu şekilde çağrıda bulunuyor. Rusya referanduma katılımın yüksek olduğunu söylüyor. Ukrayna yönetimi ise bunun yalan olduğunu söylüyor. Ukraynalı yetkililerden yapılan açıklamada mesela diyorlar ki işte Lysychansk veya Severodonetsk gibi çatışmalar sırasında neredeyse yerle bir olmuş, neredeyse haritadan silinmiş olan yerleşim yerlerinde bile Ruslar katılımın yüzde elli civarında olduğunu söylüyorlar. Bunun gerçeklikle hiçbir alakası yok diyor Ukrayna yönetimi. Öbür taraftan değerli izleyenler, mesele sadece böyle bir referandumun düzenlenmesi değil, Rusya'nın sadece burası benim toprağımdır demesinden de ibaret değil konu. Aslında yani e, kısaca söyleyecek olursak tam Cem Karaca'nın hani bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete şarkısı gibi, yani gelişmeler aslında tam bunu çağrıştırıyor. E, çünkü Rusya bu e, dünkü videomuzda da söylemiştik. Bu referanduma dayanarak buraları kendi toprağı ilan ettiği zaman bir kere tamam Ukrayna ve uluslararası kamuoyu bunu tanımayacak. Hatta Rusya'nın Balkanlardaki en yakın müttefiki olan Sırbistan bile, Sırbistan Dışişleri Bakanlığı da kendilerinin bu referandum sonuçlarını tanımayacaklarını açıkladılar. Fakat Rusya bu referanduma dayanarak bir kere kendi kamuoyuna, dün de konuşmuştuk, Kendi ülke içinde asker göndereceği zaman, askerleri sefer, genel bir seferberliğe gideceği zaman kendi kamuoyuna bakın diyecek, bizim ülkemiz, bizim vatan topraklarımız şu anda düşman saldırısı altında. Çünkü buraları, bu dört ili Rusya kendi toprağı ilan edeceği için Ukrayna'nın buraları geri almaya yönelik düzenleyeceği harekatı Rusya kendi topraklarını işgal harekatı olarak gösterecek kendi kamuoyuna. Öbür taraftan da şimdi Rus askeri doktrini, dünkü videoda da buna değinmiştik. Rusya'nın askeri doktrininde şöyle bir madde var. Rusya kendi toprakları bir saldırıya uğradığı zaman, ki bunun, bunun nükleer silahla olmasına gerek yok. Yani konvansiyonel silahlarla da olsa Rus toprakları bir saldırıya uğradığı zaman Rusya nükleer silahlarla buna karşılık verme hakkına sahiptir diye bir madde var Rusya'nın e, askeri doktrininde. Ve Rusya dün bundan bahsetmiştik. Rusya bunu öne sürerek referandumdan sonra buralarda nükleer silah kullanmayı, yani en azından taktik nükleer silah kullanmaya kalkışabilir demiştik. Ve bugün sabah veya işte dün geceyi dünü bugüne bağlayan gece, geride bıraktığımız gece Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov açıklama yaptı ve e, anayasada gerekli değişikliklerin yapılması halinde dedi. Yani kastettiği Rusya'nın bu referandumun sonuçlarına dayanarak bu dört ili resmen Rusya'nın toprağı olarak tanıması halinde demek istiyor. Rusya nükleer silah, buraları savunmak için nükleer silah kullanabilir diyor. Dolayısıyla Ukrayna askerleri, eğer Ukrayna ordusu karşı taarruza devam ederse Rusya önümüzdeki günlerde buna dayanarak taktik nükleer silahlarla karşılık verebilecek. E, genellikle bununla ilgili olarak e, Batı dünyasında bazıları e, Rusya blöf yapıyor diyor. Bunu ciddiye almayalım diyor. Fakat Avrupa Birliği'nden bazı kişiler, Avrupa Birliği yetkilileri Putin blöf yapmıyor, buna karşı gerekli önlemler alınmalı şeklinde açıklamada bulundular. Ve ayrıca hatırlayacak olursak Rusya Ukrayna'ya e, taarruza geçeceği zaman da, yani bu yirmi dört Şubat'tan önce de Ukraynalı yetkililerin de pek çoğu, e, diğer taraftan e, Batı dünyasında da pek çok kişi Putin blöf yapıyor demişti. E, şimdi e, dolayısıyla aslında bu bunu önlemenin en önemli, en mantıklı bir yolu savaşı bitirecek müzakerelere girişmek. Buradan e, kastettiğim şu değil. Rusya, e, e, Ukrayna yönetimi Rusya'nın işgali altında bulunan toprakları Rus toprağı olarak tanısın değil kesinlikle. Fakat en azından e, bir ateşkesvari e, bir çözüm yolunun, bir ara yolun, yani Rusların e, Ukrayna'nın mesela Kırım'ı falan, e, Rusya başta öyle bir şart öne sürmüştü. E, işte Ukrayna Kırım'ın Rus toprağı olduğunu tanısın şeklinde kesinlikle. Yani e, Ukrayna eğer öyle bir şey yaparsa bu Türkiye'nin de çıkarlarına e, aykırı olur.
E, fakat zaten Rusya da taleplerini biraz yumuşatma noktasına gelmişti. Tarafların bir şekilde birbirlerini e, aşırı taleplere zorlamayacakları ateşkesvari bir çözümün bulunması şart. Bu e, savaşın makul bir şekilde sona erdirilebilmesi için. E, bakalım, e, dolayısıyla şu anda çok gergin bir süreçteyiz. Ben gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğim. Sizler benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.